Granny'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Oyun çok korkutucu, o yüzden yayınlayamıyorum neredeyse. Hemen kolay mod yapalım arkadaşlar, daha alışamadık. O yüzden evet arkadaşlar, continue diyorum ve başlıyorum. Abi.
Birinci.
Evet arkadaşlar, hızlı bir başlangıç yapacağım. Hoş! Ses çıkardık. O zaman yatağın altına gireriz. Bu kadar basit. Keriz. Keriz granny. Keriz. Korkak. Korkak. Hadi gel. Trek gel. Trek. Hadi gel. Geldi. Gitme. Nereye gittin lan? Trek. Trek trek. Susar mısın please? Nereye doğru gitti? Aşağı doğru. Ah! Hayır. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam devam. Ah! Yürü git. Yürü git. Şuna masanın altına girsem gelir mi ki? Sortingen. Hadi yakala. Gitti mi? Hiç bilmiyorum ki. Buraya gelemez herhalde. Evet, gelemiyor. Çık. Oha, oyunun bug'ı mı bu? Ömer bir şey. Gel gel gel. Evet, tamam tamam tamam. Bir gelsin. Çıktık arkadaşlar.
Oy, onu granny sandım.
Ses çıkardık. Gelemez ama. Gelemez. <coughs> Lan yürü git. Yürü git. Yürü git.
Gördü. Gördü ama gelemiyor. Haha bebe gelemiyor mu? Ha ağlama ağlama. Ağlama. Geliyor. Saklandık. Geldi arkadaşlar. Yürü git ulan. Lan bir yürü git. Şşt. Oğlum ya salak. Yürü git. Ya bir yürü git. Oğlum yürü git ya. Evet arkadaşlar gizli geçitten geçtik. Kaçıyoruz. Gelemez değil mi buraya?
Gelemez gelemez.
Geldi. Çık çık. Lan. Kapıyı kapat. Lan bu ne et? Sinek mi var burada?
Nasıl gelsin?
Evet arkadaşlar. Çıkalım. Burada ne var? Aha. Aa, bunu yere bırakamıyorum. Zaten giremiyor ki. Giremezsin. Granny abartma, giremezsin. Ağlama bebeğim ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Ağlama bebeğim ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar geldi. Ne oldu, ağlama bebeğim. 3 gün kaldı ya bayram, unuttun mu? Lan. Bayram 3 gün kalmıştı, hatırla hatırla. Ya bir yürü git başımdan ya. Lan bir yürü git. O sopayla zor döversin. Beni bile dövemezsin o sopayla. Git kaç. Gidiyor. Lan kendi kendi düşürdüğü şeye geliyor. Allah'ım ya vallahi delirmiş Granny. A a a a Beyler %100 rahmetli olduk. Bakın burada %100 rahmetli olduk. Ya abi. Evet.
Ah, hold. Öldüremiyor salak. Yürüyemiyorum da. Lan çık. Bunu nasıl çıkartıyoruz bilen var mı? Heh, basılı tutuyormuş. Kaçtım. Bir tane daha koymazsın herhalde. Değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey koydu diyecektim. Kapan. Lan bir yürü git. Evet arkadaşlar, gitti mi gitti. Gitmişken hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Dur. Granny'yi öldüreceğim. Granny'yi öldüreceğim. Granny'yi öldüreceğim. Bir eşya almam lazım. Girme! Girme! Geldi. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, hızlı bir başlangıç yapacağız. Hemen hızlıca koşacağız, tamam mı? Herkes unutmasın. Hızlı bir koşacağız. Hızlı bir şekilde koşacağız. Arabada gasma, oto yapmayacaklar hemen. Yok bunlar sözlükleri falan. Şöyle hızlanmak da zaman yok. Koş koş koş. Gördü. Gelemedi. Gelemedi değil mi? Gelemedi. Evet, gelemedi. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ne gülüyorsun? Nasıl gülüyor? Evet arkadaşlar, yanındaki kuzenimi gösteriyorum. <laughs> Arkadaşlar o ben değildim. Kendimi göstermedim. Ey. Ama kıyafetimi göstereceğim.
Bir şey değil mi? O da çocuk.
Ne olmuş?
<laughs>
Zaten konuşmamdan belli.
Zaten evet doğru.
Gelmiyor değil mi?
Geliyor geliyor, ses geliyor.
Ya he he.
Gel.
Aa, Granny yapbozu. Hemen bunu alalım. Lan orada bir şey var. Yukarıda bir şey var ama. Ama neyse.
Böyle bakınca ters geliyor bana ekran.
Bir yerde bir şey var. Koş koş koş. Bu ne? Bu ne?
O ne lan?
Evet arkadaşlar, video çok uzun olmuş, farkında değilim. Hepiniz hoşça kalın. Hemen kendimi öldüreyim. Granny. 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 Yavrum. Buradayım, gel. Gel öldür beni. Hop. Bay bay.